Arkadaşlar merhaba. Ee, son gelişmelerle ilgili bilgiler vermek istiyorum sizlere ama herhalde yayınlarla ilgili bir sıkıntımız var. Nasıl aşılacak onu bilmiyorum. Sizlere dedik şu abone sayımızı bir yükseltin. Abone sayımız bir olsun. Yani abone sayımız olmadığı sürece fazla canlı yayınlara katılamıyoruz. Biliyorsunuz. Herhalde şu anda yayındayım gibi geliyor bana.
Evet.
Ee, şimdi önemli konular vardı. Neydi bunlar efendim? Ee, önemli konular. Şunu biraz düzelteyim. Ee, önemli konular test meselesi vardı. Ee, biliyorsunuz Federal Almanya düzeyinde alınan bir test ve karantina kararı vardı. Yani üçüncü ülkelere gidenlere test ve karantina uygulanacaktı. Bu hemen hemen Almanya'nın diğer eyaletlerinde uygulamaya e, koyulmuştu ama Kuzey Ren-Vestfalya eyaleti ve Berlin'de alınan mahkeme kararı vardı. Bu mahkeme kararına göre de e, karantina meselesi söz konusu değildi tabii. E, Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde bu zamana kadar gelip gidenlerde herhangi bir sıkıntı yaşanmadı. İşte biliyoruz yaşanmadığını. Herkes evine gitti. E, karantina ile ilgili bir sıkıntıları olmadı ama e, yeni dün akşam alınan bir karar neticesinde ki Sayın e, bizim e, Eyalet Milletvekili Volkan Baran kendisi beni arayarak yeni e, alınan kararla ilgili bilgileri verdi ve belgeleri gördüm. <clears throat> Bundan sonra artık e, kırk sekiz saat içerisinde e, kırk sekiz saat geçerli efendim belgeniz elinizde olması lazım. Yapmış olduğumuz araştırmalar neticesinde ben hani diyordum ya Avrupa Birliği, Birliği'ni bir tek ülke olarak görürsek eğer aldığımız test bu, çünkü Türkiye'de bir yaklaşık bir milyon civarında altı yüz beş yüz bin insanımız Türkiye'ye gidecek. E bunlar e, bu testler için başvurmuş olacaklar. Testlerin en azından e, üç gün, dört gün, beş gün hatta bir hafta sürdüğü e, söz konusu, sürmesi söz konusu. E, ne zaman çıkacak, ne zaman alacaklar ve ne zaman ülkeye gelecekler? Bu da bir muamma tabii. E, alsanız bile testi Almanya'nın hangi şehrinde ikamet ediyorsanız oraya vardığınızda oranın so- e, sağlık dairesine, Gesundheitsamt'ına bunu bildirmeniz gerekiyor. Yani ben geldim ve kırk sekiz saat içerisinde alınmış bir belge olması lazım en kötü. E, bunu orada ibraz etmeniz lazım. İbraz etmezseniz kendinizi evinizde karantina altına alacaksınız. E, bu da bir gerçek. E, Avusturya'da doksan altı saat üzerinden e, bu uygulanıyor. Avusturya'da biliyorsunuz Türkiye'den verilen testi tanıyor. İsviçre'de bu işle ilgili herhangi bir sıkıntı yok. İsviçre'de gelip gidebiliyorsunuz, orada karantina e, söz konusu değil. Bu konuyla ilgili Sayın Büyükelçimiz İlhan e, Saygılı e, geçen de ana haber programımıza bağlandı, habere bağlandı. Orada bu konuyla ilgili bizlere, sizlere bilgiler verdi.
E, İzin Yolu e, ekibimiz de bu konuyla ilgili bilgiler veriyorlar. E, gerçekten e, test meselesi bir muamma şu anda. Test kabul ediliyor ama kırk sekiz saat meselesi var. Dönen insanlarımız e, kırk sekiz saatlik elinde belgeleri gidip o sağlık ocaklarına, sağlık dairelerine ibraz etmek zorundalar. Eğer değilse karantina söz konusu. Bir de Türkiye'de bunu hepsine nasıl verebilecekler? Aslında e, bunu dedik ki gümrüklerde yapabilirler mi? Dedik ki o olmuyor çünkü e, en azından bu işlemin süresi dört beş gün sürüyor imiş, yani bu Covid on dokuz testinin alınması. O yüzden de bir sıkıntı var gibi şu anda. Ee, inşallah o konu aşılır veya Almanya elli ülke ile alakalı yeni kararlar verecek. Eğer verilen kararlar arasında Türkiye'de muaf tutulursa bu testten de kurtulmuş olacağız. Çünkü sadece bizler gitmiyoruz. Ülkemizi seven Alman dostlarımız da Türkiye'ye gidiyorlar. Onların da bir baskısı var. Tur operatörlerinin baskısı var. E, seyahat e, acentalarının baskısı var, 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 var. Almanya'ya bir türlü baskı var bu konuda. Bir an önce e, Türkiye hakkında karar verilsin diye. Ama bakarsanız rakamlara, Almanya'daki Covid on dokuz meselesi bizimkilerden daha fazla. Şu anda e, Rheda Wiedenbrück şehrindeki et işleme tesislerinde meydana gelen e, koronavirüs olayında yaklaşık bin üç yüz kişide bu tespit edildi. Koronavirüs tespit edildi. Yani e, yedi bin kişi karantinaya alındı. E, Almanya'da işte bu R dedikleri, yani bulaşıcılık oranı sıfır yetmiş dokuzlardan şu anda iki küsürlere, hatta üçlere doğru ilerliyor. Yani bulaşıcı e, oranı fazlalaşıyor. Çoğu okullarda da e, Covid on dokuz e, vukuatları, vakaları ortaya çıktı. Okullar da kapanıyor. Hatta bu yakınımızda, bizim Duisburg yakınlarındaki e, e, Mülheim an der Ruhr'da da bir okulda tespit edildi. O okulda da karantina altına alınan öğretmenler ve öğrenciler var. Yani Almanya Türkiye ile ilgili kararlar alırken bu ülkedeki gelişmeleri de gözden kaçırmamalı. Çünkü Türkiye gerçekten bu konuda koronavirüsle en iyi mücadele eden, en iyi önlemler alan ülkeler arasında Almanya ile birlikte. Almanya ile Türkiye'nin önemli dostlukları var, önemli ilişkileri var, ticari ilişkileri var, ekonomik boyutu bu işlerin çok yüksek. Burada yaşayan yaklaşık iki milyon yedi yüz bin Türk vatandaşı var. Avrupa genelinde beş milyon var, var, var. Bu yüzden de e, bazı olayların tekrar gözden geçirilmesi lazım. Yani test var, karantinada var ama kırk sekiz saat mevzusu muamma. E, bunun başka türlü düzeltilmesi lazım. E, ülkeye geldiğinizde bulunduğunuz şehirde, yerleşmiş olduğunuz, ikamet ettiğiniz şehirde bu testi kırk sekiz saatlik en az olması lazım. Teslim, teslim etmeniz lazım. Bu da çok zor gibi gözüküyor bu teknik şartlarda. Şimdi efendim, e, Bugün e, bu önceki bir videom vardı, hatırlarsınız. Orada demiştim ki işte ya vatandaşlardan niye Türk parası istiyorsunuz? Bu adamların zaten Avrupa ülkelerinden geliyorlar. Ellerinde Türk paraları falan yok. E, gümrükte, yani bizim Kapıkule'de veya işte giriş kapılarımızda bu insanlar Türk parasını nereden bulup ödeyecekler? Durduruyorsunuz, ehliyetini rehin alıyorsunuz, gidiyorsunuz para bozdurma yerlerinde kime ait, kimindir, bir de bir alternatif de yok zaten, sadece bir yerde. O da piyasanın bayağı düşüyor altında, düşük bir şekilde paraları bozuyor. Vatandaş oradan bozduktan sonra geri geliyor, bekliyor, arkadakiler bekliyor, öndekiler bekliyor. Bayağı bir sıkıntı ki ayın yirmi yedisinde Kuzey Ren-Vestfalya eyaleti tatile ayrılıyor, yollar dop dolu olacak. Yani bayağı bir kuyruklar olacak bu uygulama devam ederse demiştik. Yayınımızdan iki saat sonra sağ olsun yetkililerimiz bu konuda önemli adım attılar. Sayın Edirne Valimiz açıklama yaptı, artık Türk parası olarak değil de euro olarak, üç euro olarak bu ödemeleri yaparak ülkemize insanlar giriş yapacak. Burası eyvallah, tamam, girdik. E, memlekete gittik ama dönüşlerde dediğim gibi bu kırk sekiz saat meselesi başımızı ağrıtacak. Çünkü daha Türkiye'de devlet hastanelerinde vatandaşlarımızın alacağı bu testlerle ilgili insanların bir bilgisi yok. Bunlar için ücretsiz deniliyordu. Hiç kimsenin bu konuda bilgisi yok. Bu işler daha ayyuka çıkmadan yetkililerimizin bu konuda bir an önce efendim önlemler alması, önemli açıklamalarda bulunması lazım ki vatandaşlarımızın kalbi mutmain olsun. Ee, bu testle karantina konusuyla ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar ama şimdilik. Bu akşam zaten Sayın Volkan Baran ana haberlerimize bağlanacak. Kanal Avrupa ana haberlere bu konuyla ilgili, karantina ve test konusuyla ilgili alınan kararlarla ilgili sizlere önemli bilgiler verecek. Bu birinci mesele. İkincisi, Sofya Büyükelçiliğimizde Sayın Müsteşarımız Erman Bey e, bağlanacak, Skype görüntülü bağlanacak. O da bize Sofya, Bulgaristan o karayolu üzerinde vatandaşlarımız neye dikkat etmeleri, yanlarında neler bulundurmalı, nasıl bir yol izlemeli gibi önemli bilgiler verecekler, sizlerle paylaşacaklar. Kanal Avrupa her zaman olduğu gibi yine sizlerle ilgili önemli çalışmalar yapıyor efendim. Değerli arkadaşımız yol güzergahında olan, İzin Yolu, Sıla Yolu güzergahında olan Ali Osman Yayla da yine bu akşam Kapıkule'den Skype bağlantısıyla oradaki son gelişmeleri bizlerle paylaşacak, bizlere önemli bilgiler verecek. Ee, yani bu akşam dolu dolu bir Kanal Avrupa Ana Haber var. Mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Üç tane önemli bağlantımız var. Ee, Büyükelçiliğimiz, e, Sayın Vekilimiz Volkan Baran ve değerli arkadaşımız Ali Osman Yayla Skype bağlantısıyla görüntülü olarak sizlere e, bu konularla ilgili bilgiler verecekler. E, çok şeyler söyleniyor bu konularla ilgili. Her söylenene inanmayın. Resmi makamların açıkladıkları, verdikleri bilgilerle yola çıkın. kırk sekiz saat meselesi doğru ama yeterli mi? Değil. E, bu konuyla ilgili de Efendim saat on yedi otuzda e, olacak ana, ana haberimiz saat on yedi otuz Kanal Avrupa. Ve bu arada da abone olmayı unutmayın veya tavsiye edin de e, kanalımıza abone olun. E, ben zaten Kanal Avrupa Ana Haberler'de ve diğer programlarda, İzin Yolu programında, Spor Avrupa'da, ne bileyim Avrupa Masası'nda zaten sizlerin karşısındayım ama burada söylediklerimiz de oradakiler biraz farklı. E, ama bütün yaptıklarımız zaten sizler için, sizleri bilgilendirmek için olduğu için bence e, YouTube kanalına da hem üye olun, hem tavsiye edin, hem beğenin e, videolarımızı ki bizim de şevkimiz artsın sizlerle e, bir takım gelişmeleri böyle anında paylaşalım. Neymiş efendim? Test meselesi kırk sekiz saat e, artık Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde de uygulamaya başlandı. E, Sayın e, Milletvekilimiz Volkan Baran bu akşam canlı yayın konuğum olacak. Skype bağlantısıyla e, size bu konuda çok önemli bilgiler verecek. Kafanızdaki soru işaretlerine e, herhalde çözüm yolları e, veya cevaplar gelecek. E, aldığınız testler kırk sekiz saat, en az kırk sekiz saat olmak kaydıyla e, Almanya'ya döndüğünüzdeki şehir, oturduğunuz il veya ilçe neyse oranın sağlık e, dairesine ibraz edeceksiniz, göstereceksiniz ki karantina altına kendinizi almayın. Eğer almazsanız bu testleri karantina altına alınacaksınız.
Avrupalı Türkler, ülkeye girişlerinde dezenfektan ücreti olan otuz T L'yi ödemek zorundaydı.
Bunlar e, kesin ve net.
Ancak vatandaşlık ülkesinde Türkiye'ye olmadığı için geriye ödenmesi ücreti gelecek.
E, güzel işler yapıyoruz. üç euro meselesi var. O önemli. üç euro ödeyerek artık e, giriş yapacaksınız. Beklemek yok.
Ülke puan kartı bozdurmak zorunda
Para bozdurmak yok. Yolunuza devam edeceksiniz.
Kanal Avrupa
E, başka neler var? E, Almanya'da Covid yukarılara doğru gidiyor.
otuz T L yerine bir kanal ödenmesi kararı aldı.
Salgın biraz daha hareketlendi.
Ve Avrupalı Türkler ülkeye
E, bu dönem zarfında daha neler olur? Gerçekten ikinci dalga bu, bu onu da bilemiyoruz. E, Türkiye'ye gidecek olan vatandaşlarımız var. İlla gidecekler ve gidiyorlar da zaten. Kimse de engelleyemez. Bu konunun bir an önce çözüme e, kavuşturulması lazım. Türk turizmi şu anda zaten sıkıntı içerisinde. Bütün rezervasyonlar e, donmuş şekilde veya iptal ediliyor yavaş yavaş. Turizmcilerimiz e, kan ağlıyorlar. E, dünya genelinde turizm zaten sıkıntıda. Ama Almanya'da kendi çapına göre efendim bir karar aldı, bir önlem aldı. E, işte paralarımız dışarı gitmesin, içeride kalsın. Efendim bu konuda zarar gören İspanya, İtalya, Yunanistan gibi ülkelere gitsinler, insanlarımız orada tatillerini yapsınlar e, gibi tavsiyeleri var. Ama insanlar sadece buraları değil, alışmış olduğu güzel tatil beldelerine de gitmek istiyorlar. Almanlar da bunda ağırlıklı efendim. Akşam ana haberlerde daha güzel, daha geniş bilgiler vereceğim. Şimdi sizlerle paylaşmak istediklerim bunlardı. Test meselesi Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde de başladı. Burada da var. Almanya genelinde aynı uygulama var. Federal bir uygulama bu. Ee, bu zamana kadar geldiler gittiler doğru ama bundan sonra artık değil. Ee, bu akşam ana haberlerde Sayın Volkan Baran zaten size bu konularla ilgili bilgiler verecek efendim. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Daha farklı şeyler de var tabii de. Ee, ama zamanımız e, bu kadar. E, yeni videolarda yeni mesajlarla tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın. Beni izlemeye devam edin. Abone olun, tavsiye edin ve e, videoları beğenin lütfen.